Olur mu? Şimdi değerli Müslümanlar, bu tarz maddeler gusül abdestine engel olur. Gusül abdestinin şartı nedir? Ağza, buruna ve tüm vücuda suyun her tarafına ulaşmasını sağlamaktır. Ağza ve buruna su vermek ve kuru yer kalmayacak şekilde bütün vücudu yıkamak. Guslün farzı 3'tür değil mi? Şimdi bu boya, oje, ruj ve jöle gibi maddeler de gusül abdestinde suyun deriye ulaşmasına engel olan maddeler olduğu için bu maddelerin deriden uzaklaştırılması, silinmesi gerekir. Ama bazı mesleklerde, örneğin çiftçi insanlarda veya boya işiyle uğraşan insanlar, onlar tırnaklarından veya vücutlarından bu tarz maddeleri uzaklaştırmaları zor olduğu için onlar bu fetvadan müstesna sayılmışlardır. Yani onlar abdestlerini ve gusüllerini o şekilde alacaklar. Yani yine olabildiğince derilerinden, vücutlarından uzaklaştırmaları gerekir boya, oje tarzı şeyleri. Zaten oje bayanlar kullanıyor. Ojeli olan bir bayanın da gusül abdesti geçerli olmaz. Onun için bu tarz maddelerden uzak durulması gerekir.